Yeni bir videoya daha hoş geldiniz beyler bayanlar. Bugün 1000 kupa Crow yapıyorum. İşte ben, işte Crow. Gördüğünüz gibi şu anda 890 kupaya kadar getirdim. Ve Crow'a 110 kupa daha kasarsam hem 21.000 kupa olacağım hem de Crow'un 1000 kupa olacak. Fakat kupa kasmaya başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Hayır hayır, like istemeyeceğim ama like atarsanız çok iyi olur. Arkadaşlar Crow böyle çok güçlü gibi gözüküyor ama Crow aslında o kadar da güçlü bir karakter değil. O yüzden bu videonun beni bayağı bir zorlayacağını düşünüyorum ama haritamız Crow oynamaya elverişli bir harita, bayağı açık. Yani umarım düşündüğüm gibi olur her şey. Neyse, çok fazla konuştuk, hadi kupa kasmaya başlayalım. Arkadaşlar kupa kasarken taktiğim her oyun birinci olmaya çalışmak olmayacak. Tabii ki birinci olabiliyorsam olacağım ama birinci olmak için çok fazla şansımı zorlamayacağım. Mesela şu çocuk birazcık daha vursun oraya, o yükleri alırken. Aynen kardeşim, sen onu kır. Yüke ihtiyacımız var. Mesela bu bile bize birkaç tane vurdu, hemen öldük ya. Halledeceğiz ama halledeceğiz, hiç sıkıntı yok. Oo, burada çok fazla yük geldi bir anda. Ne oldu oğlum? Aha, bunlar nereden geldi? Meteor düştü galiba bütün yüklerin üstüne. Tamam. Bir de ultimi aktif edersem her şey çok mükemmel olacak. Şu arada kalmadan birazcık ultimi doldurmam lazım. Yukarıdaki çocuk nereye kaçtı acaba ya? Tamam, şu an burada <laughs> bekleyeyim. Bence kimse benim burada olduğumu düşünmüyordur. Colt gel buraya. Colt gel buraya. Colt'u sıkıştıracağız diye biz arada kaldık. Edgar var şu anda. Allah, buradaki duvarlar da kırıldı. Ben hemen kendimi güvenceye alayım tekrardan. Ama buralarda yalnız olmayabilirim arkadaşlar. O yüzden bakmam lazım. Hop, hemen aksesuarımı bastım. Oo, aksesuar çok fena kurtardı beni. Ama bakın, bu kadar yüklü halimle bile yani öldüremiyordum adamı. Edgar sen bana gelme. Hiç yerimi belli etmeyeceğim bu arada. Ulti atarsa keser çünkü bizi. Aynen Edgar, git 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 git. Şöyle birazcık vuralım şimdi. Aynen, kaçsın, bizim üstümüze gelmesin. Hop Edgar, birazdan geleceksin. Aynen, sen benim zehirimi öldün ama. Onun yükünü almaya gitmeyeceğim. Zaten bir tane yükü düştü. Değmez. Ultim gelirse çok rahatlayacağım. O yüzden birazcık yaklaşmam lazım şu Colt'a. Colt sen bayağı bir kolsuz gibisin kardeş. Sen ama öleceksin bak, ben sana söyleyeyim, sen öldün bile hatta, öyle söyleyeyim. Giderken beni de yanında götürme ama. Neyse, ikinci olduk, hiç fena değil. Buradan Supercell yetkililerine sesleniyorum. Arkadaşlar ya Crow'un canını birazcık arttırın ya da ultisinin biraz daha hızlı dolmasını sağlayın. Çünkü karakter ultisi yokken gerçekten çöp. Uyarımı umarım dikkate alırsınız. O yükü almak için gidip ölmeyeceğim. Hatta arada da kalmamamız lazım. O yüzden biraz da kendimizi güvene alalım. Ama o yükleri de sana bırakamam şu anda. Hop, aksesuarımı bastım, hemen de az hasar yiyorum. Bir tane daha vurursam çok iyi olacak. Vuramadım, hemen kaçmam lazım. Hemen kaçıyoruz. Hemen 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 hemen. Güzel, ölmedik. Hemen birazcık daha yük toplayalım. Hop, şu aşağıdakini de alır mıyım? Juju vuruyor ona. Birazcık sıkıntı olabilir. Tamam Juju, yardım et bana. Helal sana kardeşim be. Ama çok ortada kaldım. Ona nasıl bir çözüm üretiriz bilmiyorum. Son 5'e kalayım da gerisinin ne olacağını çok bir önemi yok ya. Şuralar temiz mi? Şurası temiz olmayabilir. Ha, burası temiz, güzel. Bir yerde oturup bekleyemiyorsunuz da sürekli meteor düşüyor çünkü gördüğünüz gibi. Kesin şurada biri vardır ya. Şuralarda kesin biri vardır. Aynen varmış. Benim de ultimi doldurmam lazım. Evet, sen öleceksin. Sen öleceksin artık. Sen artık öleceksin. Öl artık. Hadi Spike, bana niye vuruyorsun? Şu adama vur ya. O Spike benim kafama ulti multi bir şey atar mı? Tamam, kaçta? İki tane Spike var oyunda. Aha, orada bir şeyler oluyor. Şu Spike'a birazcık da ben vurayım. Hop, bir yük daha aldık. Eğer ultimi açabilirsem ben bu oyunu kazanırım. Şu Juju'ya vurarak ultimi aktif etmem lazım. Yoksa öleceğim. Juju benimle takım olmak istiyor. Ben niye sana takım olayım birader? Aha, şimdi Surge'un ultisi gelmeden arkadaşlar benim bir şeyler yapmam lazım. Çünkü ulti attığımda o da ulti atacaktır.
Kaça kaça birazcık oynayalım. Surge canını yenilemeden birazcık daha vurmam lazım. Çok fena vuruyorsun be Surge be. Ulti de atamıyorum adamın ultisi olduğu için. Ne yapacağım bilmiyorum. Aha da ultisini attı. Gel bakayım oğlum buraya, yat aşağı. Gerçekten çok zor ya. İnanılmaz zor. Yani yüksek kupada tek hesaplaşmada Crow oynamak çok zor. Video boyunca Crow'un güçsüzlüğü hakkında ağlayacağım. Belki buff falan gelir diye. Bu arada düello modunda güçlü. Ama sadece düello modunda güçlü. Neyse iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. Direkt meydana gitmiyorum. Birkaç kişinin arasında kaldığınız zaman gerçekten anında yok oluyorsunuz. Canımız da çok fazla değil çünkü. Mesela şu Edgar'ların yanında dolaşmayacağım. Aha dur. Birbirleriyle kapışıyorlar. Belki bana bedava yük düşer oradan. Şöyle bir tane aha vurdum. O Edgar öldü. Güzel. Yük yüktür. Ama diğeri bana atlar mı ya? Oğlum oyunda kaç tane Edgar var? Bu ne? Hepsi birbirine atlıyor. Oyunda 15 tane Edgar var. Ona dalsam mı şu an ya? Ona birazcık ultimi stacklemek için dalacağım. Çok da fazla abartmak istemiyorum. Çünkü üstüme atlarsa beni keser. Son 5'e kaldıktan sonrasının çok bir önemi yok. Şurada birisi var mı şu anda? Orada biri vardı az önce. Geri kaçtı mı, hala orada mı o? O hala orada mı? O hala orada bir yerde. Kesin çok arkada bekliyor. Şöyle ultimi doldurmak için arkadaşlar şu anda bunu yapıyorum. Hiçbir amacım yok adamı öldürmek gibi. Bu adam nereye kaçtı? Oha, burada adam yok muydu? Ne? Allah varmış. O kadar atış yaptım, nasıl tutturamadım. Neyse 3. olduk. 4. olmuşuz. Sıkıntı yok. Chester bizi atomlarımızı ayırdıktan sonra yeni bir tura girdik arkadaşlar. Bakalım bu tur kaçıncı olacağız? Ne oluyor, aşağıdan birileri vuruyor. Birader sen niye oradan bana vuruyorsun ya? Canımızı fullemeden hiçbir yere gidemeyiz. Ya bir de karakterin ultisi harbiden çok geç doluyor ya. Adama 3 tane vurdum, çeyreği doldu. 12 tane vurmam mı lazım benim ultiyi aktif etmek için? Şu an Byron'la savaşıyoruz. O adam bana birkaç tane mermi tutturursa beni öldürür o ya. Ölmeyeceğim değil mi? Ölmeyeceğim değil mi? Ölüyordum az daha. 2 tane Byron vuruşunu ölüyordum. Yok, Byron'la şakalaşılmıyor arkadaşlar. Aha orada da biri varmış. Aa öleceğim, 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 öleceğim. Vallahi öleceğim. Vallahi öldük ya. Galibiyet serimizin gitmesi bayağı bir kötü oldu. Ama zaten bu videonun hiç kolay olmayacağını biliyordum. Bakalım o Mortis ortadaki yükleri alabilecek mi? Nasıl olacak derken Edgar benim üstüme atlamasın ya. Edgar yürü git, Mortis atla. Tamam, bir yük bana kaldı, iki yük Mortis'e kaldı gibi bir şey oldu. Anda burada VS'ler var. Aa, Edgar'ın ultisi var. Oyunda çok fazla Edgar var ya. Bir anda çok fazla Edgar gelmeye başladı oyuna. Bu bizim için hiç iyi değil. Sağ tarafımı bir kontrol etmem gerekiyor. Burada biri var mıymış? Varmış. Bibi var. Oğlum sen Bibi'sin, niye çalıya saklanarak oynuyorsun ya? Şöyle birazcık ulti kasmak için menziline girmeden vuruyorum. Onu diğer adamın önüne doğru ittireceğim. Evet kapışın. Ya Bibi gitti, gider ayak Lili'yi mi aldı bir de? Harika. Birazdan da kafama Edgar ultisi yerim derken onlar nerede öldü? Birader siz nerede öldünüz? Adam yükleri almaya gidiyor. O adam 50 tane yük aldı. Hemen bastım. Hop şöyle bir ulti. Kardeşim sen 1000 tane yük alsan ne olur? Tamam, bu oyunu güzel kazandık. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bazen saçma sapan hatalar yapabilirim. Çünkü yüksek kupada oynuyorum ve aynı zamanda video çekip her an konuşuyorum. Yani sürekli konuşurken yüksek kupada oyun oynamak gerçekten zor bir şey. Şunları niye kimse almıyor? O hepsi bana mı kaldı gerçekten? Ben birazcık mermimi bekleteceğim. Bir anda çünkü üstüme atlayabilirler. Mermisiz yakalanmak istemiyorum. Bu yükler beni ilk üçe sokar zaten. Bu tip durumlarda arkadaşlar çok fazla sağda solda gezdirip aksiyon aramayın derim. Ama o adam beni gördü galiba. Evet, Leon gördü. Şuna bak, iki tane vurdu, yok oldum ya.
Aha orada ne oluyor? Aha ne oluyor orada öyle? Hop, bunu aldık. Hala ultimin yarısını doldurdum. Angelo kendini oraya sıkıştırdı. Sen niye öyle bir şey yaptın Angelo? Sen öyle bir şey niye yaptın kardeşim? Tamam da ben çok hızlıyım biliyorsun değil mi? Ben seni yakalayabilirim yani. Ben çok hızlı koşuyorum çünkü. Tamam, Leon bitirsin onun işinde. Güzel ama Leon yoktan yere çok fazla yük topladı ya. Benim öldürdüğüm bütün adamların yükünü Leon topladı. Şöyle birazcık ultiyi kasmam gerekiyor. Emz de sıkıntı ama Emz'e çok yaklaşamam. Oyundaki kimse şu anda birbirine yaklaşamıyor. Leon ulti açtı. Bana gelmesin diye önümü tarayacağım sürekli. Aha Emz'e bir tane vurdum. Emz'e bir tane daha vurur muyum? Hemen şöyle aksesuarımı bastım ve bir galibiyet daha geliyor arka arkaya. Harika oldu bu. Bu tur yanımda çok güzel iki tane yük var ama Edgar buraya gelir mi? Gelmedi Allah'tan, hemen alalım. Eğer Edgar buraya doğru yönelseydi hiç riske atmayacaktım arkadaşlar. Galibiyetlerimi tekrardan kaybetmek istemiyorum. Şimdi önümü yoklayarak biraz biraz ilerleyeceğim. Aha orada bir tane yük var, çok iyi. Hop Edgar baitledi bizi. Edgar bizi. Hayır Edgar kandırma beni. O hemen kaç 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 kaç. O nasıl bir pusuydu kardeşim ya. Şeytanın aklına gelmez o iş. Şu an benim burada olduğumu biliyor mu acaba ya? Şu çalıda bek. Allah sen nereden çıktın birader ya? O çok fena bittik. Çok fena gittik. Çok fena gittik. Harbiden çok fena gittik. Hiç iyi olmadı bu ya. Çocuğu alabilir miyiz ya? Aslında vurdum bir tane. Tamam onun yüklerine ihtiyacım var. Bana bırakmak istemeyebilirler. Almak için zorlamayacağım şu anda ama Piper'a birkaç tane vururum. Ultim var şu anda. Ultime güveniyorum ve hop şöyle bu ultiyle kaçalım. Allah Edgar. Edgar, Edgar yapma. Edgar abicim yapma, gözünü seveyim. Şu ortadaki yüklere çökmem lazım ama Mortis'e de çökebilirim. Tamam Mortis'e dedik. Birazcık mermimi dolduracağım arkadaşlar. Direkt atlamayacağım şuraya. Tamam şu an kimse benimle uğraşmıyorken bir tane daha alırsam şöyle bir tık kendimi koruyarak almam lazım. Yüklerimin dolmasını bekliyorum, mermilerimin. Sen ona vuruyorsun da kardeş onlar bana yar olur, sana yar olmaz benden söylemesi. 7 yüküm var. Gayet iyiyim. Şu adamı bir oyundan düşürürsek çok iyi olacak da çok iyi vuruyor, çok iyi vuruyor. Hop. Kalkan malkan bastım. Umarım burada birileri yoktur. Ben burada arada kalacağım gibi bir tık, o yüzden geri çıkmaya karar verdim. Birkaç kişi daha elense hiç fena olmaz ya. Şu anda çok hareket etmek istemiyorum. Sol tarafta Gale var. Onu birazcık sıkıştırabilirim aslında. İlla ki oradan veyahut da buradan çıkacaktır çünkü. O adam en son burada değil miydi ya? O adam nereye gitti o adam? Ha buradaymış hala. Bak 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 bak. Hareketlere bak bak, hareketlere bak. Kardeşim ölür müsün artık lütfen? Bir tane daha dokundursam ölecek. Ben daha hızlıyım. Derken evet aldık. Spike şu anda ulti multi atabilir diye kaçıyorum hemen. Hemen kaçmaya çalışıyorum. Canım birazcık fullensin. Ona birkaç tane vurup ultimi aktif edip kaçarım sonrasında. Bu Spike'ın bizi sıkıştırmasına asla izin veremeyiz. O yüzden şöyle hadi ya son birkaç tane daha vuruş yapayım, ultim de olacak. Benim buradan birazcık kaçmam lazım. Şu Chuck'ın da ultisine değmeyecek şekilde kaçmam gerekiyor. Çok iyi kaçtım. Ultiden de kaçtım. Şu Gale'dan kaçabilir miyim? Hop şöyle bir şey yapsak. Tamam şu anda iyiyim, şu an iyiyim. Sadece Spike'ın saldırılarından kaçmam gerekiyor. Evet evet çok iyi. Aa zehirli bulut geldi. Abi zehirli bulut vurmasaydı ne güzel iyileşmeye devam edecektim. Neyse ikinciyiz. 15 yüklü bir kite karşı neler yapabilirim bakıyorum şu anda. Teke tek kaldım. Oyunun sonuna kadar saklanmak zorundaydım.
Hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar ama olsun, ikinci olduk. Son 5'teyim arkadaşlar ama inanılmaz zorlu rakiplerim var. Neler yapacağım bilmiyorum. Neyse ki ultimi açtım. El Primo bana hiçbir şey yapamıyor şu anda. Yazık El Primo ama Edgar'a yem oldu o da. Edgar çok güçlendi, onu almamız lazım. Buradan sen bir anda bana saldırdın kardeşim. Emin misin bunu yapmak istediğine? Şunları sen bir al, sana da görüşürüz. Edgar oraya da atladı bir anda. Oo, çok güzel kaçtı, çok güzel kaçtı. Ben şöyle bir şey yapacağım. En azından şöyle bir üçüncülüğü garantilemek için Edgar biraz daha üstüme gelmeye karar verdi. Frank ultisini basılı tutarak şu anda tehdit oluşturuyor derken gerçekten o şekilde mi kullandın kardeşim bu ultiyi? Edgar'ın ultisi gelmeden Edgar'ı almamız lazım. Frank beni zaten alırsın. Şu Edgar'ı bir alabilirsem. Şu Edgar'ı bir aldım aldım, vallahi aldım. Şuna şöyle bir tane daha vurursam yok, anca bu kadar yapabilirdim zaten. Burada boşta büyük var. Aha, Frank bekliyormuş o yükün orada. Arkadaşlar yüksek canlı karakterler benim için ulti doldurma aracıdırlar. Tabii ki de ama onun dibine giremem, aksesuarıyla beni çekebilir. Kardeşim seni öldürmek gibi bir niyetim yok ama benim zehirim ona çok fazla vurur ya. Hop bir tane daha vurduk. Muhtemelen öleceksin şimdi. Aynen öldün. Angelo bizi rahat bırakmak istemiyor. Bakalım Angelo bu yaptığın yanına kalacak mı kardeşim? Aha, şurada canı olmayan bir Bea var. O da öldü. Görüşürüz. Angelo'cum gel bakayım, sen şu sudan kaçamadan ben sana şöyle birkaç tane... Ölmedi değil mi ya? Zıplarken hasarımı yemedi. Oradaki Mo'ya öldü. Arkadaşlar benimle uğraşmayın. Şimdi acilen kendimizi güven almak için ultimizi aktif etmemiz lazım. Birazcık vurmayacağım şu anda. Onlar kapısın, ben canımı fulleyeyim. Her an tek yiyebilirim. O Shelly de gitti. Tamam, Shelly de gitti. Hesaplaşmaya mı kaldık? Hemen şu aksesuarı bir basalım. Şuna bir tane daha falan vursa. Gerçi iki tane daha vursan ölür zaten, sıkıntı yok. Aksesuarı bir daha bastım. Ve oha, vuramadım. Yuh. Yine oyun başı 500 kişi bir anda üstümüze uçtu. Ama biz şuradan bir yükleri alalım. O Edgar gelmesin üstümüze. Şöyle bir aksesuar bastım. Sanki birazcık öleceğim gibi geldi bana ya. Birazcık öleceğim gibi geldi. O yüzden hemen canımı fullüyorum. Bu arada Edgar beni gördü. Beni yaşatmaz orada. O yüzden geri kaçıyorum. Beni görmeyeceği bir yere gitmem lazım. Edgar şu anda önümde. Beni görme, beni görme, beni görme, beni görme, beni görme, beni görme, beni görme. <laughs>
Ya niye o çalıya yürüdü ki orada ya?
Burada Colt'la yükler için kapışıyoruz şu anda. Aksesuarımı bastım. Colt sen benden çok hasar alıyorsun şu anda. Can değeri %50'nin altında olanlara tek atıyoruz arkadaşlar. Sana yükü benim için mi aldın canım benim? Bana gelme öyle. Bak bana gelme. Bana öyle boşuna gelme, ölürsün. Ekstra zehirimiz vuruyor şu anda. O bu bizi onu bırakır mı? Bırakmazsa bırakmasın, biz zorla alırız onu. Aha ultim geldi. Oha, oyunun başında çok çabuk ultim geldi. Bu hemen senden biraz daha yük almam lazım kardeşim şöyle. 4 yükteyiz, hiç fena değil. Ortadaki bütün kutuların içinden geçmişler. Bize kutu kalmamış. O yüzden birazcık güvenli oynayalım. Aha Edgar var şurada. Edgar'a baskı yapacağım ki üzerime atlamasın arkadaşlar. Ya. Üzerimize atlayınca alıyor çünkü bizi. Aha Miço var şurada. Gördüm seni. Miço ne yapıyorsun orada sen? Heh, karşıya atladı. Güzel. Benim olduğum tarafta kimse kalmadı galiba. Miço bir daha atlayacak ama senin daha atlama hakkın kalmadı sanki Miço. O zaman ne yapacaksın? Bir daha buraya gel. Gelir misin? Gelmedin. Umarım benim olduğum tarafta kimse yoktur da diğer tarafta birbirlerini yerler. Ya niye oyunda bir sürü Miço var?
Tamam, birbirinizi yiyin. Yiyin birbirinizi. Miço ulti attı. Atamadı. Atamadan öldü. Benim şu Edgar'dan ulti kasmam lazım derken işte Edgar'lar her oyun 5 tane Edgar var. Aha gel buraya, gel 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 gel. Hop. Aa, o nasıl bir kaçış öyle? O nasıl öyle bir kaçış? Bas, sıkıştır. Sıkıştır oğlum. Hop. Sen ciddi misin ya? Abicim şu karakterin acilen canını yükseltin biraz. Bu kadar da tek yemezsin ama ya. Burada bizle kapışmak isteyen bir B var galiba. O öldü mü o ölür. O zehire kesin ölür. Yukarıda bir yerde Bibi vardı. Bibi hala şu çalıların içinde falan duruyor olabilir bu arada. Güvenmiyor. Aynen aynen. Ben kutuyu almaya gelince beni öldüreceksin ha. Dur kardeşim, sakin ol, sakin ol, sakin ol, anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Ulti atma bana. <laughs> Al yük senin olsun, bu nedir ya? Lan benim ondan ulti kasmam lazım. Benim ondan acilen ulti kasmam lazım. Bak bak, like mike atıyor. Sen oradan zehir yedikten sonra birazcık sıkıntıya düşersin sanki ya. Hop. Ultiyi gereksiz attık ama yani riske atamazdım. En azından şu anda arkadan saldırı yemeyeceğimizi biliyorum. Aa, teke tek kaldım, ultim yok. Ultimin olmaması birazcık sıkıntı. Oha sen kitmiş o, ben onu Brock sandım. Tamam, buna daha yapabileceğim bir şey yok maalesef. Ultim olsa olurdu ama. Burada direkt Edgar'cığımız yükleri almaya gelmiş. Al abicim senin olsun o yükler. Biz de mecbur meydanlara indik ama buradaki yükleri de bize yar etmezler ya. Şöyle bir şeyler yapsam ben sana, ben ölür müyüm sen de şunu yapsam? Ölürmüşüm arkadaşlar.
Ya yine gittim tüm kupayı mahvettim. Kazanma serisi mazanma serisi hiçbir şey kalmadı ya.
Şöyle hareketler yapmazsam çoktan 1000 kupa olmuştum. Yeni bir günden daha merhaba arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki videonun ortasında ne alaka, ne alaka olduğunu söyleyeyim. Şu ana kadar izlediğiniz kısmı dün çekmiştim. Kalanını ise bugün çekiyorum. Ve kardeşim Mehmet'le çekeceğim devamını. Çift hesaplaşma oynayacağız. 970 kupayız. Kalan 30 kupayı da Mehmet'le beraber tamamlamaya çalışacağız. Takımımız Kit ve Crow gördüğünüz gibi. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi haritamız değişti ve bu haritada tek hesaplaşmada Crow oynanmıyor. O yüzden çift hesaplaşmadan Mehmet'le girmeye karar verdim. Mehmet beni duyuyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ama videoda kendisinin sesi veyahut da görüntüsü olmayacak. Ortada hiç yük yok ya. O Frank'e dalmayalım. Şu aşağıdan, aha aşağıda bir elendi o. Cordelius <laughs> beni bir anda şeyini aldı. Çıkmam lazım. Al al onu, al onu, ulti at, al. Aha iki yükü var onun ya. Çok. Oğlum Frank varmış orada. Al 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 al. Ondan ondan ondan. Edgar Medgar var burada. Tamam onu da aldık. Mehmet şu an çok güçlüsün. Ne yapıyor? Fang ne alaka? Tamam onu da aldık oğlum. Ha hop. Ultiyle kaçıyorum ben. Ölme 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 ölme. Ve bu oyun kesin birinci olmamız lazım. Ben aksesuarımı bastım. Şu an az hasar yiyorum. Tamam ben öldüm. Benim yüklerimi de al Mehmet. Vur Piper'a bir tane. <laughs> Helal. Riske atma istiyorsan benim doğmamı bekleyebilirsin. O adam bak ultisiyle senin ultini dodge'lamaya çalışacak. Bak gör. Tamam ben doğdum artık. Alalım şunları. Yapıştır ultiyi, yapıştır ultiyi. Piper da doğdu Mehmet ya. Oğlum nereye ulti attın? Neyse çok fazla yükü olduğu için her şekilde alıyor. Şuna bir tane daha vurayım ben. Tamam bir tane daha vurduğum anda ölecektir. Ulti multi attı ama kurtaracağını sanmıyorum. Çok iyi. 981 kupayız. İki tane daha galibiyete ihtiyacımız var. Ondan sonra 1000 kupa Crow. Bu tur çok fazla yük toplayamadık. Bir tane takımı ortadan kaldırıp onlardan yük kasmamız lazım. Şöyle sağa sola bir kontrol edelim. Birileri var mı? Temiz. Burası da temiz. Orada bir yerde ben Lily gördüm ama nereye gittiğini... Aha burada. Kim o?
Aa bu kim, bu kim, bu kim? Lili geldi, Lili geldi. Tamam çok iyi, al onu. Abi 3 tane yük alsan çok iyiydi be Mehmet be. Yeniden doğdum ben şu anda Mehmet ölmesin diye birazcık yolları kontrol eden karakter olacağım. Crow çok... Aa ben orada birini mi gördüm? Aha alırız onu. Yani sen alamazsın da ben alabilirim. Ya da o da alabilir benim. Birader bu hasar ne? Crow gerçekten çok güçsüz ya. Onun takım arkadaşı doğacak. Aha zehirli buluta falan gidiyor. Ne yapıyor bu manyak? Arkadaşı doğdu, tamam Mehmet gitme daha. Yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel. Aha El Primo. El Primo'nun niye canı öyle gözüküyor? Oğlum El Primo hile mi? Bir dakika şunu alalım. Ultisini kullandıralım en azından. Şöyle bir şey yaptım ben. Onu alabilirsem çok iyi olur. O ölecek mi? Aynen at ultiyi. Bütün yatırımımı Mehmet'e yapıyorum şu anda arkadaşlar. Tekrardan doğuyorum. O aşağıda biri vardı galiba değil mi? Aynen aynen aynen. Beni kontrol ediyor şu anda. Beni zehirli buluta falan <laughs> sokuyor. Önden ben gideceğim. Mehmet alırsın onu. Alırsın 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 alırsın. Vur bir tane daha. Ah! Zehirli buluta ölme ama Mehmet. Heh. Hala sonuçta. Ha git oraya. Ulti at ulti at ulti at ulti at. Ulti at. Vur bir tane daha. Vur. Vur, helal be. Helal be Mehmet be. Her beğeni Mehmet'e bir helal olsun. Valla Mehmet de olmasa 1000 kupa olamayacağız. Ve son maç. İhtiyacım olan tek şey 7 kupa. İkinci olsak bile 1000 kupaya çıkarız. Hadi olalım. Bu arada videoyu niye iki farklı günde çekiyorum onu da anlatayım arkadaşlar. Ben normalde dün videoyu çekiyordum. Gördüğünüz gibi oyunları izlediniz zaten. Fakat 960'lı kupalara kadar geldikten sonra 900'lere geri düşmeye başladım. Oyun başlar başlamaz birisi üstüme atlayıp beni öldürüyordu ve tilt oldum. Bugün kendime geldim ve devamını çekiyorum. 3 kişi de bizi izliyor şu an. 7 yükümüz olmuş. Mehmet de güzel yük toplamış. Şuradan bir takım elersek tamam ya. Bu oyun yani en kötü ikinci olmamız lazım. Mehmet kiti aldı, tamam. Bunu da ben alırım. Şunu kovalayalım Mehmet. Bunu eleyelim, direkt üçüncülük garanti olsun. Bunu ben alacağım zaten. Kardeşim sen bana çok bir şey yapma şansın yok. Oha! Giderek beni aldı bir de ya. Tamam, Mehmet'in pozisyonu iyi ya. Mehmet 5 saniye daha beklerse ben de doğacağım zaten. Sıkıntı yok. Bir takım daha elenirse 1000 kupa hayırlı olsun. Mehmet'in önünde oynamam lazım. O kit bana ulti attı. Aa başkasının ulti attı. Tamam bir takım elenecektir orada. Bir takım elenecektir orada. Sana şöyle vurayım. Aha hesaplaşmaya kaldık. Mehmet gel ulti at şuna bir şey yap. Bayağı bir canını azalttım. Mehmet! Mehmet o nasıl ulti Mehmet? Mehmet neyse ki tek attı ve 1000 kupa geldi. Güzel güzel güzel. Yeni sezona 1000 kupa Crow'la başlıyorum arkadaşlar. Kaç tane 1000 kupa karakterim oldu hemen ona da bakayım. 6 tane 1000 kupa karakter yapmayı başardım 21.000 kupada. Kulüpten de hayırlı olsun mesajları geliyor. Hepinize teşekkür ederim. Mehmet sen de adamsın. Gerçekten benim için çok zor bir videoydu arkadaşlar. Siz sadece buzdağının görünen taraflarını izliyorsunuz videoda. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Sağda solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.